Oğlumuzun ilk doğum günü de oldu.
Keyfi yerindeydi ama.
Özellikle de fotoğraf çekilirken. Al bakalım.
Onu bu kadar neşeli yapan annesinin yanında olması.
Bence hediyeler. Baksana o kadar çoklar ki şımardı. E bana da gelse ben de şımarırdım.
Kıskandın mı?
Hı hı.
Böyle düşüneceğini biliyordum. Onun için de dedim ki kendi kendime Bedirhan'a hediyeler gelecek. Peki onu doğuran muhteşem anne hediyesiz mi kalacak? Ben bu haksızlığı kabul edemem. Benim hayatıma anlam katan, harika bir oğul veren, beni dünyanın en mutlu erkeği yapan bu kadına en azından küçük bir hediye almam gerekiyor. Oğlunun doğum günü kutlu olsun anne.
Çok güzel. Dünyanın en muhteşem babası. En harika kocası.
Hani sana da hediye gelirse gülerdin.
Gülüyorum işte.